Bernabeu'dan canlı yayınımıza başlıyoruz. Nefes kesen bir tribün atmosferi eşliğinde değerli yorumcumuz Ali Kerim Öner'e de merhabalar. Evet, müthiş bir maç bizleri bekliyor.
Merhaba Hasan. Ekranları başındaki seyircilerimize de merhabalar.
Şampiyonlar Ligi marşı eşliğinde futbolcular geliyor ekrana.
Türkçe Spiker nokta com iki takıma da başarılar diler.
Evet, şimdi de takımların saha dizilişleri geliyor ekrana. Hakem genel kontrolleri yaptı ve düdük geldi, maç başladı. Top sahayı terk ediyor. Taç. Savunmayı karşısına aldı. Kaleci ter döküyor. Out. Modric. Çok iyi düşündü. Havadan uzun bir pas. Pas geçmedi. Kanatta süratle ilerliyor. Yüksek bir ara pası, nefis gördü orayı. Ve gol! Ama ne gol! Tek kelimeyle harika bir gole İmza attı. Yok böyle gol. Şapkadan tavşan çıkarttı. Müthiş bir vuruş ve astı topu kaleye. bir sıfır skor. Çok çok dar bir açıdan enfes bir gol gerçekten. Oradan o şutun gol olması sahalarda ender görülebilecek bir olay. Mücadelenin ilk golü için çok beklememiz gerekmedi. Erken gelen gol ve skor bir sıfır. Carvajal. Karşı atak şansı olabilir şimdi. Walker. Taç çizgisine paralel bir koşu yaptı. Gole çok çok yaklaştı ancak olmadı.
Tam zamanında müdahale ettiler. Orta gerçekten büyük tehlike yaratabilirdi.
Orta. Kanattan atak başlıyor. Yaptı ortayı. Ama savunma girdi araya, orta etkisiz. otuz dakika geride kaldı. Artistik bir şut.
Müthiş gerçekten.
Şut ve gol! Real Madrid durumu eşitledi. Eflatun Beyazlar için maç yeniden başlıyor. Savunmanın presinden çok iyi kaçtı ve enfes bir gol attı. Nefes kesen bir mücadele izliyoruz değerli izleyiciler. Skora tekrar denge geldi ve santra yapıldı bu arada. Bayrak kalkmadı, ofsayt yok. Ve köşe vuruşu. Orta geldi kale sahasına. Şutu düşünce olarak güzel ancak uygulama olarak sınıfta kalıyor. Stones.
Sarkıtma bir pas arkaya. Uzaklaştırıldı. Modric. Pası aldı. Modric. Düdük geldi. Serbest vuruş kararı var hakemin. Bir de sarı kartı çıkartıyor pozisyon sonrasında. Kırmızı beklentisi de vardı aslında. Real Madrid serbest vuruş kullanacak. Ceza sahasını ortaladı. Hakemin düdüğüyle ilk kırk beş dakika sona erdi. İlk yarı bir bir berabere sona erdi. Maçın tüm heyecanı kaldığı yerden devam ediyor. Hakemin düdüğüyle ikinci yarı başladı. Dışarıda top, taç atışı yapılacak. Gol pozisyonu. Şutu gol! Çok çok önemli bir gol. Takımı öne geçiren bu gol altın değerinde. Bu gol kalite kokuyor. Bu gol takım ruhu kokuyor. Bu golle üstünlüğü ele aldı. Fark bir gol. Boş bölgeye kenara verdi pası. Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı. Maçın altmışıncı dakikası daha geride kaldı sevgili seyirciler. Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Golü kokladı. Bir şut kaleye. File bekçisi pozisyonu iyi takip etti ve rahat aldı.
Savunma tamamen kapattı kendini. Savunmanın kilidini açacak bir yol da bulamayınca pasla uzaktan sallıyorlar. Yine de bu bir çözüm değil.
Atağı diğer kanada taşıdı bu uzun vuruşla.
Karşılaşmada yetmiş beşinci dakika geride kaldı. Araya bir pas tehlike yaratır.
Beraberlik golünü arıyorlar ama bu sadece ileri uçtaki forvetlerle olacak iş değil. Hem savunmanın hem de orta sahanın destek vermesi lazım.
Süre azaldı. Vurdu kafayı. Kaleyi düşündü, sonuç gelmedi.
Sıkı markaja rağmen yine de iyi sıyrıldı, iyi vurdu.
Kısa paslarla atağa hazırlanıyorlar. İleri oynadı. Atak savunmayı geçemedi. Uzaklaştırıldı top. Lucas. Söktü, aldı topu. Stones. Ve son düdükle birlikte doksan dakikalık futbol keyfi sona erdi. Canlı yayınımızı noktalamadan önce özellikle Ali Kerim Öner hocamıza teşekkür ederiz. Bir de unutmadan e, Türkçe Spiker nokta com adresinde bizlere destek olan müthiş bir e, topluluk varmış. Evet, hepsine çok ama çok teşekkür ediyoruz.